Merhaba arkadaşlar, ben Harun Aydın. Sizle bugün Minecraft'ta mod deneyeceğiz. Evet, şöyle girelim. Biraz uzun sürebilir. Şimdiden diyeyim. Şöyle. Bayağı lag arkadaşlar. O da bir bu arada bir on altı. Şöyle gelelim. Modlarımız var. Şu modu göstermek istiyorum. Zaten bu modu göstereceğiz. Diğer ikisi biraz garip. O yüzden mi? Oluşturalım. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Böyle güzel. Göstereceğim bir şeyden birazdan. Arkadaşlar böyle değişik sesler gelebilir. İnşaat şeyler falan. Evet arkadaşlar, iki saattir girmesini bekliyorum yani. Sonunda girdi. Böyle bir yerde şöyle girelim de. Şöyle modu göstermeye başlayayım arkadaşlar. Yani bu sadece böyle mesela tek oynuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela bir tane alalım, şöyle koyalım. Size bu böyle sanki falan böyle böyle konuşmanıza yarıyor arkadaşlar. Video çekiyorsanız şart yani bu. Şöyle gelelim. İlkini gösterdik. Şöyle böyle var. Hareket edenler de var. Böyle mesela şeytana benzeyen bir tane var arkadaşlar. Kapkaranlık. Böyle lavlan bir şey. Bu bunun biraz değişiyor yani. Şöyle geçelim. Bu da cyborg olanı. Şöyle. Bu arada bunları vuramazsınız. Böyle direkt. Şöyle. Bu daha ergen bu arada. Bizden biraz kısa yani.
Bu da bir işçi arkadaşlar. Karnı anladınız. Aynı şeyi yanlışlıkla koyduk. Panda. Evet. En çok bu var seride. Evet, bu da başka bir tane. Bu da bir arkadaşımız bize sarılmak istiyor. Ve sarılalım. Şöyle başka bir panda. Eh, başkası. Oo. Şöyle bırakalım hepsini. En sona şöyle geçelim. Güzel mi mod yani, güzel. Bir tek modda herkes erkek. Bunun bu arada önü böyle. Arkası şöyle. Ben bunu ilk denediğimde diyorum bir de arkasını mı bunu dönüyordum etrafında. Bu tabii arkadaşlar dev. Görmeyenler için böyle yapıyor. Çifteymişim. Şuraya da bir tane şöyle şöyle gidelim. Şuraya da bir tane. Bunun içi gözüküyor arkadaşlar. Hmm. Şurada bakın ne var burada? Hmm, ne varmış? Yok bir şey. Bizim gerizekalı halimiz arkadaşlar. Bu da bunun yapımcısı panda mı lan? Hep panda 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 bilmem ne. Şöyle arkadaşlar. Bu mod bunları kazandırıyor yani. Daha çok böyle modun gelmesi için like atıp abone olmayı yeter arkadaşlar. Evet, şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu mod bu kadardı. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın ki arkadaşlar. Direkt bildirim size de gelsin arkadaşlar video altında. Bye.